Ses. Ses, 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 ses. Sen hiç değişme, hep burada kal. Dostum rüzgar. Ne yapıyordum ya? Sen hiç değişme, hep böyle kal. No premium. I don't want it. Tamam, ses iyi gibi. <coughs> Karşılık ver. Sen hiç değişme, hep burada kal. Dostum rüzgar. Hadi Can Baba'yla. Can Baba'yla başlayalım da tablet nerede? Tablet. Öf. Sen hiç değişme, hep böyle kal. Dostum rüzgar, ilkbahar. <clears throat> Önce tabii ki şiir. Önce şiir, sonra fiil. Two days after this adventure, the emperor, having ordered that part of his army which quarters in and about his metropolis to be in readiness, took a fancy oath of diverting himself in a very singular manner. Bu Gulliver Travels, Gulliver's Travels. Şey nerede? Can Yücel, evet burada. Ferai. Ferai'de kalmıştım galiba. Ferai. <clears throat> O kara bulut yine göründü müydü gözlerinde? Güneşin pamuk ipliği kopuyor en sezmez yerimde. Ben senle varım, ben senle yoğum. En toprağı dövüyor en en nısırlı topuğum.
Dubarai. Dubara, Dubaral mıdır, Dubarai midir? Ellerin ki dalgaların sesidir. Hani okşayacaklar da ellerimi Poyraz'da. Bir şair daha var beklerdi seni. Bir değil, üç değil, beş zamanlar Şiraz'da. Şiraz. Sadi Şirazi vardı ya. Anı. Kabak yapraklarının altında yatıyor çocukluğu. Toprağa dayamış başını. Uzadıkça uzuyor boyu tosuncuğun. Ölmüş de yaşıyorcasına. Anacığını ana ana. Ölmüş de yaşıyorcasına, evet. Hı, hıyara, hıyararşi midir? Hıyararşi, hiyerarşi. Yani doğrusu hiyerarşidir de bu hıyararşi. Herhalde hıyar, salatalığı kastediyor. Hıyararşi. Hıyar ağası. Hıyar diyorum. Yo ben turşuyum diyor. İşte turşu hıyarısında nesin? Ya da hıyar, hıyar turşususunda ne olacaksın? Ben turşuyum diyorum. Orhan Peker'e. Ay. Dün gece seni gördüm seyrimde. Kanlıca'da, Alboran'daymışız. Ben dükkanın dibinde bir masada oturuyorum açıkta. Sen geldin, o senin en sevdiğim aklı karalı kedi. Hani keyfe geldiğinde öyle derdin ya sen. O Ahmet Arif gibi mırıl mırıl kedi. Çöktün karşıma güneşin altına. Bir açıp bir kapatıyordun gözlerini. O yeni patlamış toprak. O yeni patlamış yaprak gözlerini. Ben de senin şiirini yazarken şimdi Orhan, içim geçer gibi de olsa gözlerimi yummamaya bakıyorum. Anla artık sen o gün ve o dün geceki düşte kaldırım taşlarını döven zifiri fırçasıyla kuyruğunun resmini yapan o kedinin ve kendinin ardından siyah beyazlara karışmaktan kardeşim nasıl korkuyorum. Orhan Peker der ki, bir başkaydı zaman, ne sabaha sığardı ne akşama. Ruhum trak bir kedi geçti yanımdan. Ardından da kapkara bir erkek. Dünyayı, dünyayı memede bir bebeğe döndüren çağrış, çığırışlarıyla atladılar bizim çatı katından karşı dama. Üç ay sonra siyah beyaz bir resim doğdu kucağıma. Yüzüm gözüm tırmık içinde. Ada vapurunda. Ada vapuru yandan çarklı.
Ada vapurunda. Terc- Ada vapuru İzmir'de e, Karşıyaka giderken evet, kullanmıştık. Yani başka tecrübem yok. Sadece İzmir Karşıyaka vapuru. Ada vapurunda tercümanına dalmışmış beyefendi. Ayak değiştirsin için hani Rumelim kutusunun Rumelim kutunun üstünden bileğine dokunu vereyim dedim usulca ağzına. Bir fırlayış fırladı ki galoşlarından beter karardı yüzü. O yüzden de tek kuruş bahşiş vermedi dürzü. Pek bir üstüme vazifeydi sanki o kenef eşkalini de biz ağartacağız ha. Omon muyum senin ulen? Ben ki anadan değil karanlıktan doğma, kehlibar tesbih gibi bir çingen. Çingene değil çingen. Bazı, bazı yerlerde çingen diyorlar. Barok. Mor salkım, mor salkım, mor, mor, mor. Ömrümün duvarından iniyor gözyaşları, iniyor, iniyor. Bu ezgi var ya şu ezgi, çalıntı bir kravatla çalınacak. Barokluğun da oradan geliyor, alçak. Kibar hırsızın türküsü. Anamın <clears throat> ipiyle, anamın ipiyle indim gökdelen damınızdan. Kelebek gibi girdim kelebek camınızdan. Taksinize, mülkünüze, dairenize, heceleyerek üzerinde ayak ve el uçlarımın. Belledim seyyarenizi ve kelimelerinizi. Gözlerinize baktım, mukaddes ciltlerinize, büfelerinize, vesairenize. Şiir fenerimle de baktım, son çığlık. Aşk yokmuş sizde beş paralık. Gidiyorum ben boş çakallar. Sıçmışım ortalık yerinize, kıçımın fosforuyla aydınlanın siz artık. Sen hiç değişme, hep böyle kal. Dostum rüzgar, ilkbahar, götümser, ay. Hani kötümser, götümser. Ay. Gün gidiyor limoni, bana kalsa da nezle, sümüklü deniziyle, bulut mendilleriyle. Hapşırdı hapşıracak burnu morarmış kıble. Yaşayacağız demek ki bir eyyam daha böyle. Dün gidiyor limoni, mükedder fil, filleriyle. Devri Saadat, Saadet. İlk gördüğümde seni Kandilli'de attığım harf Latinceydi uzaktan, batısıca batıcılık ve Türkçe kavilleştik o gece senlen. Lakin Arap harflerine döndük, sarmaş dolaş olunca nihayet, meğer sen de ben de Müslümanmışız.
Montonson, Montonson. Bir kelebekti resmen Ahmet. Ağrili, deniz üstünde, yolunu şaşmış. Sarı üstüne mor benekli bir garson. Heybeli'de, haybecilerle elinde kalır, kurtaramazsın. Arada ben karlı çıktım, bir şiir yazdım, yazamaz olaydım. Hamlet'e hamle. Bak bu güzel olmuş bu isim. Hamlet'e hamle. Hamlet'e nasıl hamle yapabilirsin? Hamlet, e, Hamlet'in şeyi neydi? Taktiği. İntikam alma amcasına karşı taktiği neydi? Deliliğe vurdu kendini. Ee, sen de ancak deliliğe vurarak ya da daha beter deli olarak Hamlet'e karşı bir hamlede bulunabilirsin. Evet, ya da işte o o meşhur söz, olmak ya da olmamak. O koskoca koskoca eserde yani sanki Hamlet o cümleden ibaret. Olmak ya da olmamak. İşte bütün sorun ya var ya yoksun ya da bu sorun ya intihar ya ihtiyarsın. Ha, beğenmedim. Can Baba beğenmedim. Çok basite kaçmışsın. İşte bütün sorun ya var ya yoksun ya da bu sorun ya intihar ya ihtiyarsın. Yani hani ben olsam Hamlet'in deliliğini küçümserdim. Yani derdim ki ey Hamlet, sen benim yanımda işte Einstein kalırsın, ne bileyim, ee, Zekiler kraliçesi olursun. Ben senin yanına gelemem çünkü ben tımarhanedeyim. Aramızda duvarlar var. Böyle böyle saçmalardım işte. Çünkü e, en etkili bir silah varsa birini kendi silahıyla vurmaktır. Ya da tersi, hiç hiç beklemediği bir yerden vuracaksın. Ya kendi silahıyla vuracaksın ya da hiç beklemediği, ummadığı yerden. Sen hiç değişme, hep burada kal.
Çiçekçiliğe hazırlık. Hazreti Muhammed'in terinden türemişmiş güller. Ya öbürleri o binbir türlü çiçek. Onlar da herhalde Mehmetlerin terinden üremişler. Yani e, genelde divan şiirinde peygamber, İslam peygamberi yani gül, gülle simgelenir. Şiiri Pençe, Yavuz Sultan Selim'in de o meşhur var ya, e, diyor e, şiirler, şiirler yani aslanlar, e, şiirler bile e, ne zerre-i kahrımdan olurken lerzan, beni bir e, ahu gözlüye, gözleri ahuya e, zebun etti devran. Yani diyor ben neydi ya? Ya diyor yani benim öfkemin öfkemin zerresiyle bile aslanlar karşımda e, tir tir titrerken bir e, ceylan gözlü karşı bir ceylan gözlü karşısında ben zavallı çaresiz kaldım. Kim çıkardı dersiniz Hüsnü Yusuf'u kör kuyunun dibinden heyhat, yosun yaprakları ve cefalı çiçekleriyle Arafa. O çıkrık ki zevaliyle şiirdir. İhtiyarlayınca gayri ihtiyari, tıkır mıkır kaldırır tekmil şairi. Düşük vezinleri ve harften hafif kafiyeleriyle, cafcaflı bir rafa ve ecnebi meydanlardan hafiyeleriyle. Ödüllerin kırk pınarında azamlar, azamlar yağlaşarak üleşirler, güleşirler. Dinlendirinceye dek fersude kalıplarını Öztürkçeyle laf lafa, derken man kafa kafaya, havai cıva. Allah'ım nasıl cıvalanıyor hava, çat burada çat çatladı kapıda. Derece farımış son derece, bir kutup bir hattı üstüva. Senle küsüp küsüp seni yeniden getirdikçe tava. İspermeçet Promete'nin ilahi, sürte sürte orasını o mukaddes kava. Keşfettiği ateş benim seni süzerken düzdüğüm dizenin yanında fava. Döşümdeki döşeğinde sakızlardan düşleriyle dişliyor Adem elmalarımı. Bir haftadır Hazreti, bir haftadır Hazreti Havva. Bu oda ne Kınalı ne Yalova. Bu ada kadim bir yanardağ, nevicat bir Cava. Ee, Kava, Java ya da Kava adası nerede? Endonezya'da mıydı? Evet. Şu e, Promete zaten Yunan mitolojisinden Prometheus.
Halki, halki ne? Halki. Kaç yüzyıl geçti bre halkım. Sen düğünsüz kamber olalı şu halk lor peyniriyle. Nefis körleterek nefesin tükeninceye dek nefretiler tarafından boşuna düşmedi boşluğa nefi. Bir konağın damından öbür dama atlarken ve nedamet için asılmadığına göre.